RRR, Rarara bu hafta Barcelona'da. Evet sevgili seyirciler, Katalanların da bir mesajı var. Şimdi mesajı dinliyoruz. En büyük Cimbom.
Burada Türk'üm dediğiniz zaman genelde iki şey soruyorlar. Birincisi işte Türk dizileri şu an meşhur. İkincisi de Galatasaray'ı biliyor insanlar.
Kurada Galatasaray'ın çıktığını öğrenince hemen internet sitesine girip bilet araştırmaya başladık ve hemen biletimizi aldık.
Hem yaşadığımız şehrin takımı hem de bizim tutkun olduğumuz takımın benim yaşadığım şehirde karşılaşması gerçekten çok büyük bir mutluluk bizim için.
RRR, Rarara, Barcelona, Galatasaray maç saatine kadar güncel röportajlarla sizlerle.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşlar. Anatolian Food katkılarıyla Kimse Elime Su Dökemez Yemek programımın 6. bölümünü bugün sizlere gerçekleştireceğim Allah nasip eylerse. Lakin muhteşem konuklarım var biliyorsunuz. Geçtiğimiz haftada biliyorsunuz reklamını da yaptım. Jeneriklerde de gördünüz. Arkadaşlar bugün size ters köşe yapıyorum. Siz yemek bekliyordunuz ama gelin bakalım malzememe. Burada gördüğünüz gibi bisküvitim var arkadaşlar. Burada rice pudding. Hemen gösteriyorum size. 50 penny'e alıyorsunuz arkadaşlar. Rice pudding'im hazır, rice pudding'im burada. Burada gördüğünüz gibi bananam yani muzum, narım ve kakao çikolatam burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lakin sizlere muhteşem bir sürprizim var demiştim geçtiğimiz haftada. O bir bana göre megastar. Başlamadan evvel. O bir bana göre iyi bir dost. O iyi bir müzisyen. O süper bir ses. Benim can kardeşim, can dostum, sırdaşım, dert ortağım. O Türkiye'de gelmiş geçmiş 5 tane sanatçı var ise, erkek solistlerden bahsediyorum. Bir tanesi o. O kim mi? Namı değer Şakşuka. Canım kardeşim benim, canım dostum. Şimdi birazdan seni canlı bağlantıya bağlayacağım ama öncelikle istersen, sen de heyecanla bekliyorsun biliyorum. İstersen bugün biliyorsunuz bazen eliniz ayağınız titrer, dersiniz ki şekerim düştü. Ne yapmam lazım, ne yapmam lazım? Tatlı orada etseniz zaman alacak. Pasta yapmaya kalksanız zaman alacak. Ne dedik arkadaşlar? Burada 50 p'ye yani Türk parasıyla herhalde 2 Türk lirasına bunu hazır bir şekilde rice pudding biliyorsunuz. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde burada gördüğünüz gibi bisküvimi arkadaşlar hemen elimle parçaladım. Bugün hastayım. Biraz da biliyorsunuz 2 gün geç kaldık programımızı sizler için YouTube kanalıma atmaya ama hiç sorun değil. Elhamdülillah ayaktayım. Dimdik ayakta ve size nasıl hızlı bir şekilde küçük bütçeyle tatlı yapılır onu göstereceğim. Bisküvim hazır. Rice puddingim hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben şimdi rice puddingi üstüne döküyorum. Gördüğünüz gibi. Benim canım izleyicilerim, benim değerli izleyicilerim, maillerinizi alıyorum, mesajlarınızı alıyorum arkadaşlar. Benim canım takipçilerim, beni çok özlemişsiniz. Onu da çok iyi biliyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Benim sevgili izleyicilerim, rice puddingimi üzerine döktük. Sizler de görüyorsunuz. Acıktınız. Canınız yemek çekmiyor, tatlı çekiyor. Bazen hani öyle oluyor ya. Hemen dediğim gibi, isterseniz, arzu ederseniz kendiniz de yapabilirsiniz rice puddinginizi biliyorsunuz. Pirinci alacaksınız, nişastayı alacaksınız. Ocakta zaten 10 dakikada da yapılır. Ama ben en hızlı ve küçük bütçeyle nasıl tatlı yapılır onu gösteriyorum sizlere. Benim canım değerli izleyicilerim. Bütün maillerinizi, bütün gelen mesajları teker teker okuyorum ve sizlere bilahare mesajlarımı iletiyorum. Sizler beni seviyorsunuz. Ben de sizi bu kalbimle o kadar çok seviyorum ki kokulu kokulu da öpüyorum canım benim izleyicilerim. Hemen şimdi narımı üzerine atıyorum. Gördüğünüz gibi benim canım izleyicilerim, YouTube kanalımın izleyicileri, narımı üzerine attım. Narı da biliyorsunuz çok özel bir kalp hastalarına iyi gelir, damarı açar arkadaşlar. Bunu hemen bu tarafa koyuyorum. Hemen muzumu üzerine atacağım. Böyle doğramış olduğum muzumu üzerine atıyorum. Benim canım izleyicilerim. Bu böyle dursun. Şimdi tekrarlıyorum. Benim sevgili izleyicilerim. Dedim ya, Türkiye'de 5 tane solist varsa o bir tanesi benim canım kardeşim, 29 yıllık benim can dostum. Benim müzisyen arkadaşım, benim dert ortağım, benim sırdaşım. Zaten Sezar dediğiniz zaman Tarık Mengüç, Tarık Mengüç dediğiniz zaman Sezar akla geliyor. Biz ayrılmaz ikiliyiz.
Bazen arada bir küsmelerimiz oluyor ama tatlı küsmelerimiz oluyor. Sebebi de şu: sen beni niye aramadın? Canım kardeşim konserlerim vardı. Olur mu dedim. Senin konserlerin varsa beni konserden de arayacaksın, soracaksın halimi hatırımı. Bazen böyle ufak tefek atışmalarımız oluyor kendisiyle. Ama güzel atışmalarımız oluyor. Bazen de o beni arıyor gecenin ikisinde. Sezar, efendim, uyuyor musun? Uyuyorum. Niye beni aramıyorsun? Ben de unutuyorum, insanlık hali demek ki. Ama benim canım kardeşim konserden konsere koşuyor. Gerek Türkiye konserleri, gerek Avrupa konserleri. O bir megastar, o bir gerçek star, o bir dans adamı, o bir besteci, o iyi bir yorumcu. Benim dert ortağım. Tarık Mengüç, seni seviyorum. Neler yapıyorsun Tarık?
Benim değerli kardeşim Sezar Uğursoy, benim kadim dostum. Seni çok seviyorum kardeşim. Konserlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. İnanılmaz güzel geçiyor. Buradan herkesin Kadınlar Günü kutlu olsun. En kısa zamanda Londra'da konser vermiştim biliyorsun. En kısa zamanda geleceğim arkadaşım. Güzel konserler yapacağız orada. Seni çok seviyoruz. Programını izledim. İzlemeye de devam ediyorum. Sen çok değerlisin, çok özelsin. İnanılmaz keyif alıyorum programını seyrederken. Ben ve bütün sevdiklerim sizlere selam olsun. Sizleri çok seviyoruz. Birazdan sahneye çıkacağım. Oradan da sana sevgiler göndereceğim. Seni seviyorum Sezar kardeşim. 60, 70, 80, 90. Aferin sana. Tamam. Göver göver, seni fena yaratık, fesatlığın yeter. Yedin etlerini, hasetliğin yeter. İyiliksiyim, iyiliksiyim, şeker gibiyim. Fenalığa fenalık, zehir gibiyim. İyiliksiyim, şeker gibiyim. Fenalığa fenalık, zehir gibiyim. İki yüzlüler, iki yüzlüler. Arkamdan konuşmayın iki yüzlüler.
Benim değerli kardeşim, bir heyecanımı seninle daha paylaşmak istiyorum. Tiyatroya artık adım atıyorum. Ünlü oyuncu Çiğdem Tunç'la beraber Ramazan bir ay boyunca tiyatroda olacağım. Bilmiyorum, bakarsın artist olurum. <laughs> Seni seviyorum arkadaşım. Bunu da size söylemek istedim. En yakın zamanda Londra'ya geliyorum. Sizleri çok seviyorum.
Canım kardeşim benim, sen benim her şeyimsin. Sen benim dostluğumda, Suat Aydoğan'dan sonra biliyorsun Suat Aydoğan benim ilk dostum. Sen benim ikinci göz ağrımsın ama senin yerin, özelliğin başka. Bir anımı anlatayım size. Bizim çok anımız da var benim canım kardeşim Tarık Mengüç'le ama biliyorsunuz arada bir insanlar eşleriyle küserler. Küçük bir anlaşmazlık olur. İşte ne bileyim mutfakta bir anlaşmazlık ya da erkeğin canı sıkılır, evden çıkmak ister. Hemen beni arar Tarık. Ne yaptın Sezar, iyi misin? Telefonla tabii. İyiyim canım kardeşim, sen nasılsın? İyiyim. Evde misin? Evdeyim. Hemen makarna suyunu koy, geliyorum. Dertleşmeye ihtiyacım var. Bir bakıyorum ki çekirdeği elinde. Otururuz tabii benim Ulus'ta, ben senelerdir Ulus'ta yaşadım. Etiler Ulus'ta. Çatı katı en son yaşadığım yerde çok güzel bir çatı katıydı. Çok da özlüyorum o çatı katını. Ayşen ablama da sonsuz sevgilerimi, Kemal abime de sonsuz sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Benim canım mal sahiplerim de. Senelerim Ulus'ta Akatlar'da geçti canım izleyicilerim. Hemen kapıyı açarım. Tarık gelir. Bakarım surat beş karış asık. Yemek hazır mı? Yemek hazır mı? Hemen hazır. Kardeşime makarna, patlıcanlı makarnam benim çok meşhur biliyorsunuz, birinci programında yaptım sizlere. Hemen o patlıcanlı makarnasını yaparım. Evimde yok yoktur zaten. Koltuğum, her şeyim var ama biz bağdaşımızı kurarız. Canım kardeşimle karşılıklı otururuz. Hemen bir bakarım paketi açar çekirdeğim. Şimdi biraz da kusura bakma Tarık taklitini yapacağım. Çekirdek paketini açıyor, ayçiçeğini. Başlıyor tık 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 yemeye. Bir taraftan tabii hızlı bir şekilde diyorum ki tamam, bunda yine bir şeyler oldu. Tarık'cığım iyi misin? İyiyim kardeş ama hiç sorma. Şu anda bana dokunma, tamam. Başlıyor Tarık tekrardan çekirdeğini yemeye. Başka kimsenin evine gitmez dertleşmeye. Sadece benim evime gelirdi canım kardeşim. Halen daha da gelir. İngiltere'ye biliyorsunuz geçtiğimiz yıl konsere geldi. Ne oldu Tarık, iyi misin? Hiç sorma. Funda benim canımı sıktı. Ben de zannediyorum ki büyük bir olay var. Ortalık kalktı oturdu öyle zannediyorum. Ama bir taraftan da Funda'yı arıyorlar. Diyorlar ki Funda'ya. Funda, Tarık nerede? Canı sıkıldı, evi terk etti. Tabii terk etme derken evden ayrıldı. Bir yere gitti. Ona diyorlar ki Funda'ya, tabii o da güzeller güzeli benim canım kardeşim. Başka bir eve gitmesin. Başka bir kadın var mı? Başka bir sevgilisi. Bak dikkat et. Yok. Onun gideceği yer tek bir yer var. Onun ikinci kuması var. Tabii bu dalga geçiyor Funda benim canım kardeşim. İkinci kuması dediği de benim. <laughs> <coughs> Bu arada hastayım. <coughs> Özür dilerim, gülemiyorum fazla. O yüzden biraz programımız gecikti ama. Neyse, çaktırmadan biz tabii Tarık kardeşimle oturuyoruz. Ne oldu? Sorun ne Tarık? Ya perde aldım, sürpriz yaptım ona. Perde neden pembe de menekşe değil? Tabii ben içimden kıs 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 gülüyorum. Öyle mi diyorum Tarık? Öyle diyor. Hemen diyorum değiştirsen o perdeyi. Peki başka sorunun ne? Tabii bu arada çekirdeği yiyor, tık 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 atıyoruz. Şeyi tabağın içerisine bu arada. Başka sıkıntın ne? Dün bir restoranta gittik. Restoranta otururken işte tabii aralarında münakaşa etmişler, küçük münakaşa. Sorun neydi? Neden deniz kenarında Boğaz'da bir yemek restorantına götürmedi de farklı bir yere götürdü? Ben tabii içimden yine kıs kıs gülüyorum. Allah'ım diyorum, yani tartışmaları bu mu? Ama tabii ki nacizane sohbet ediyoruz. Sonra başlıyoruz gülmeye. Ben tabii diğer odaya giriyorum. Çaktırmadan Funda'yı arıyorum. Fundacığım ne yapıyorsun? Sen de değil mi diyor. E diyorum başka nereye gidecek bu adam? Tabii ki bende. Neyse diyorum ki Funda merak etme diyorum. Bu gece bende kalsın. Yarın ben sana Tarık'ı yollayacağım kocanı eve. Merak etme, şunun bir suyu insin. Suyu değil. Ne diyorlar ona? Bir sinir öfkesi bir aşağıya insin. Ben sana yarın yollayacağım. Tabii biz kahkahayla Funda'yla gülüyoruz. Funda'ya diyorum ki hiç merak etme bırak. Bazen sakinleşmek ister. Yani dertleşmek ister. Biliyorsun diyorum onun tek kardeşi, tek dert ortağı benim. Ben biliyorum canım kardeşim diyor. Hemen sen onu sakinleştir. Aramızdaki problemler küçük küçük problemler her evde olur arkadaşlar. Her evlilikte problem olur. Her ilişkide ile evlilikte biliyorsunuz. Artık evlilik de kalktı ortadan. Herkes bir moda almış gidiyor. Nikaha basmadan çocuk doğuranlar mı istersiniz? Nikaha basmadan 3 tane çocuk doğuranlar mı istersiniz? Ben karşıyım. Nikahlanacaksınız, ondan sonra çocuğu dünyaya getireceksiniz arkadaşlar. Bu sizin özeliniz olabilir ama ben her zaman doğruluktan yanayım. Nikahınız olacak, ondan sonra çocuk yapacaksınız. Bu arada Türkiye'deki bütün sanatçılara sesleniyorum. Tiyatroculara. Avrupa'yı özenti hayatını örnek almayın arkadaşlar. O çocuk anne baba ayrıldıktan sonra farz edin ki nikahlanmadınız ve ayrı yaşıyorsunuz. Bu çocuk kime hesap verecek ya da siz nasıl hesabını vereceksiniz? Bence evlerinizi güzel tutun. Doğru bir anne baba olmaya çalışın. Dünyaya getiriyorsanız bir evlat, onun sorumluluğu çok önemli. Allah'ıma şükürler olsun. Benim bir evladım var. Çok da güzel bir yaşantımız var, şükürler olsun. Bu arada müzikten bahsetmek istiyorum. Yeni yeni yetme Şarkıcılar çıkıyor, sanatçı demiyorum hiçbirine, kusura bakmasın kimse. Eskiden de sanatçılar, besteciler, söz yazarları çabalarıyla albüm yapıyorlardı, çabalarıyla single yapıyorlardı, çabalarıyla konserlere gidiyorlardı ama şimdiki yeni yetmelere çok kızıyorum. Geçen Doğuş'un da benim canım kardeşim, Doğuş'u da çok seviyorum, onu da programıma almak isterim. Doğuş'un şarkılarını, bestelerini çalıyorlar. Yapmayın arkadaşlar, ben de bir müzisyen kulağımla dinledim. Hakikaten şu Doğuş'un şarkıcı, Doğuş'un şarkılarının 4 mızrasını ya da 5 mızrasını almışsınız arkadaşlar. Yapmayın. Emeğe ihanettir bu. Doğuş abiniz biliyorsunuz senelerdir emek sarf ediyor müzik dünyasında. Çok da başarılı bir kardeşim benim. Çok da özel bir sestir Doğuş'ta. Yapmayın. Doğuş abiniz sizi mahkemeye vermiş. Bence kapısını çalın. Abi biz hata yaptık. Ne olursun mahkemeden bizi geri çeker misin mahkemeyi deyin. O çok yüreği geniş bir arkadaş. Yüreği geniş bir müzisyen. Gerçekten Türkiye'de müzik piyasasında çok önemli bir isim. Allah sağlık versin ona. Yeni bir albümü geliyormuş bu arada Doğuş'un. Biliyorsunuz Tarkan Geçecek diye bir şarkı yaptı. O da Geçmeyecek diye bir beste yaptı, şarkı yaptı. Merakla da bekliyorum. Hatta önümüzdeki hafta eğer yetiştirebilirse kendi YouTube kanalımda da klibini yayınlamak isterim Doğuş. Çok merak ediyorum. Nakaratını dinledim. Harika. Tarkan'ınki de harika. Seninki de harika. Hakikaten başarılı işlere imza atıyorsunuz. Canım arkadaşlarım. Şimdi kime bağlanmak istiyorum biliyor musunuz? Ama öncelikle burada kakao çikolatamı hemen gördüğünüz gibi fazla değil yani bir dakikamı bile almadı değil mi yönetmenim? Bir dakikamı aldı mı hiç almadı. Çikolatamı da böyle kakaolu çikolatamı yerleştiriyorum benim değerli izleyicilerim. Birazdan ben onu afiyetle yiyeceğim ama ve lakin kime bağlanıyorum? Uğur Soy albümünü çıkarttığımda 2000 yılındaydı. Yer yerinden oynadı Kral TV'de, liste başıydı. Öpeyim de Geçsin diye bir albüm yapmıştım biliyorsunuz. Çok da konsere gittim. Çok yardım konserlerine gittim. O zamanlar deprem vardı biliyorsunuz. Helal hoş olsun. Tabii ki ücretli konserlere de gittim ama herhalde bir 50 tane ya da 60 tane sayamadım ama depremzedelere de konser verdim. Yardım konserleri, Türkiye konserleri, Avrupa konserleri verdim. Helal hoş olsun. Engelli kardeşlerime konser verdim. Gururla bir albümdü o. İkinci albümümü Akbaş'tan çıkartmıştım. Eskeç diye. Hatta nakaratı Hey Yavrum Kaşıntımı var. İzleyebilirsiniz YouTube kanalından da. Üçüncü albümüm Yok Böyle Bir Şeydi Tütü Tütü Maşallah diye. Hatta saçlarımı sarıya boyamıştım arkadaşlar. Akabinde kusura bakma Tarık. Tarık diyorum, özür dilerim, kusura bakma Tarkan.
Biraz kıskançlık yapıp benim nakarat sloganımı alıp o değerli vokalistin Murat Boz'a Tütü Maşallah diye bir şarkı yapıp benim önümü kesmeye çalıştın ama yemedi. Ne oldu biliyor musunuz? Çifte Kavrulmuş diye bir şarkı yaptım. Yer yerinden oynadı arkadaşlar. Kral Dergisi Türkiye'de ilk kez bir şeye imza attı ve bir soliste güvendi. Bir ay boyunca günde 5 kez klibim döndü. Kral Dergisi kapağını yaptı. Orta sayfada posterim oldu. Hatta o ay Emre Altun kapak sanatçısıydı. Emre Altun'u bile ekarte ettiler. Beni kapak yaptılar. Benim posterimi koydular sayfanın içerisine. Çok gurur verici bir projeydi. Kral TV dergisiyle yaklaşık herhalde Ömer Kuru çok iyi bilir, benim canım abim. Star Gazetesi'nin başındaydı. Kral TV'nin ana haber bülteniyle benim albümüm tüm Türkiye'ye, tüm Avrupa'ya Kral Dergisi'yle birlikte dağıtıldı. İnanılmaz bir rekordu. Türkiye'de ilk defa hiçbir sanatçının yapamadığını Kral TV ve Kral Dergisi ve Star Gazetesi ilk defa büyük bir projeye imza attı. Hiçbir sanatçı, kusura bakmasın, bu konuda hiçbir zaman mütevazı olamayacağım. Hiçbir sanatçıya güvenmediler ve ilk defa Sezar Ugursoy'a güvendiler. Muhteşem bir çifte kavrulmuş single'ımla yer yerinden oynadı arkadaşlar. Ve ilk beni radyoya alan Süper FM'de, o zaman Süper FM'in başındaydı kendisi. Radyo koordinatörüydü. Benim can dostum Çelik, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en önemli DJ'lerinden ama bana göre en önemli DJ. Şu anda Kral Radyo'da senelerdir Kral Radyo'da DJ'lik yapıyor. Artı Survivor'ın, biliyorsunuz Acun Ilıcalı'nın yapmış olduğu Survivor'da seslendirme yapıyor. Çok önemli projelere radyo artı reklam seslendirmeleri yapıyor. Benim canım kardeşim, benim yegane dostum. Kime bağlanıyoruz? Şu anda canlı canlı, hatta biliyor musunuz? Kral Radyo'da canlı yayın yapıyor. Sevgili Çelik, nasılsın, iyi misin? Seni çok özledim.
Kral Pop Radyo'da Gülşen yorumuyla Sen Affetsen Ben Affetmem paylaştık ve günün öğle vaktine kadar Çelik ben eşlik ediyorum. En iyileri paylaşmaya 24 saat olduğu gibi devam edeceğiz. Sırada Mabel Matiz yorumu var. Teşekkür ederim Sezar'cığım. Umarım sen de iyisindir. Elit Star'ımızı yakından takip ediyoruz. İngiltere'de de çok başarılı projelere, işlere imza atıyorsun. Hatırlarsın, Türkiye'de Çifte Kavrulmuş projesiyle İlk seni stüdyo konuğu olarak alan bendim. O günden beri dostluğumuz devam ediyor. Umarım dostluğumuz her daim devam edecek. Bu arada geçtiğimiz günlerde müjdeli haberi aldım. Çok yakında İstanbul'da olacaksın. Yeni İngilizce single'ın için bir araya geleceğiz tabii. Bekliyorum sabırsızlıkla. Hem hasret gidereceğiz hem bu projenin içerisinde yer alıyor olmak, takip ediyor olmak da oldukça keyifli olacak. Çifte kavrulmuşta yakaladığın başarının her daim devam edeceğine de inanıyorum. Bu arada yaklaşık 25 yıldır radyo programlarım devam ediyor. Hem Kral Pop Radyo'da, ayrıca kurumsal seslendirmelerimi de devam ettiriyorum. Birçok projeyle, birçok firmayla çalışmaya devam ediyoruz. TV8'in kurumsal seslendirmelerini yapmaya da devam ediyorum. Beni oradan dinleyebilirsiniz ve beraberinde umarım birçok projede de sizlere ulaşmaya devam edebiliriz. Başarın daim olsun, yakından takip ediyoruz. Hiçbir kuşkum da yok. Buradan kocaman sevgiler. İstanbul'da görüşmek üzere. Hoşça kal.
Canım arkadaşım, canım kardeşim, biliyorsun ki sen bir numarasın. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi seslendirmelerini yapan şahsiyetsin Çelik. Seni çok seviyorum. Biliyorsun İngilizce single albümümü Suat Aydoğan'la birlikte gerçekleştireceğiz. En kısa zamanda okumaya da geldiğinde seni de stüdyoda ağırlamak isterim. Hatta ve hatta fikirlerine de ihtiyacım var. Sen çok önemli bir müzik adamısın ayrıca. Bak Çelik, ben neler yaptım. Gördüğün gibi benim canım kardeşim. Bugün bir dakikanın içerisinde gördüğünüz gibi nasıl tatlı yapılır. Eliniz ayağınız titriyor. Eve geldiniz, canınız yemek çekmedi. Yani canınız yemek istemiyor. Tatlı çekiyor biliyorsunuz, bazen eliniz ayağınız titrer. Telefonla orada vermeye kalksanız yarım saatte gelecek. Orada verseniz ne yapacaksınız? Dediğim gibi hemen 50 piye bunu aldım arkadaşlar. Muzum var, çikolatam var, narım var. Hazır rice pudding, rice pudding'im içerisinde. Yani sütlacım kısacası. İngiltere'de biliyorsunuz 13 yıl İngiltere'de yaşadığım için Türkçem de biraz bozulmaya başladı. Sayın yönetmenim, ne olacak bu iş? Ama yüreğim bozulmadı. Dilim bozulsun, önemli değil. Karakterim bozuldu mu? Kalbim bozuldu mu? Asla. Aslanım be. Şimdi huzurunuzda denemek istiyorum arkadaşlar. Benim canım izleyicilerim, sevgili Tarık Mengüç'e, Megastar Tarık Mengüç'e çok teşekkür ediyorum. Kral Radyo'nun vazgeçilmez DJ'yi, en iyi seslendirme yapan benim canım kardeşim Çelik'e de çok sonsuz saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. En kısa zamanda sizlerle buluşacağım. Ama öncelikle denemek istiyorum.
Harika. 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 Muhteşem. Biliyorum canınız çekti. Çok basit. Arzu eden izleyicilerim, hanımlara da sesleniyorum, erkeklere de. Sütlaç yapmayı biliyorsunuz. Bisküviye hiç fark etmiyor hangi marka olması. Elinizle kırın, koyun. Üzerine yapmış olduğunuz, sizin hazırlamış olduğunuz sütlacı koyabilirsiniz. Ben hazır aldım. Çünkü buradaki amaç neydi? Hızlı bir şekilde küçük bütçeyle nasıl yemek yapılır? Ben de bugün size bir ters köşe yaptım, tatlımı gösterdim. Küçük bütçeyle arkadaşlar lezzetli yemek ya da lezzetli tatlı nasıl ortaya çıkar? Gördüğünüz gibi şekil A'da belli. Tarık Mengüç, Megastar, Çelik, Türkiye'nin en büyük seslendirmesini yapan benim canım kardeşim. En iyi DJ. Keza öylesin. Sizleri kocaman öpüyorum. Dünya üzerinde Sezar Uğur Soy hayranlarına sonsuz sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Önümüzdeki hafta Kimse Elime Su Dökemez yemek programında buluşmak ümidiyle sizlere kocaman öpüyorum. Bu arada tatlımı da yedim ya. Allah Allah Allah, bir tane daha alayım önünüzde. Ha. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın.